Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'u nasıl açacağınızı göstereceğim. Öncelikle Huawei'de olmuyor arkadaşlar. Huawei tabletlerde olmaz. Telefonlarda da olmaz. Bilgisayarlarda da olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi Google'a giriyoruz. Buradan arkadaşlar Aptoide yazıyoruz. Aptoide. Bunu yazdığımız zaman arkadaşlar buradan basıyoruz. Arkadaşlar ilk çıkan siteye tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar buradan tepede Aptoide uygulaması ücretsiz ve kısıtlamasız uygulamalar uygulamalar yazıyor işte. Ve indir, indiriyoruz arkadaşlar, Aptoide uygulaması yazıyor. Yine de indiriyoruz arkadaşlar, zararlı değil. Dosya indirildi. Açıyoruz dosyamızı. Bilmiyor. Evet arkadaşlar, buradan ben bir açayım şu Chrome'u. İndiriyoruz arkadaşlar. Ben bir indireyim. Nerede indir? Evet arkadaşlar, inmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, tamam, şimdi geldi. Açıyoruz. Bilinmiyor arkadaşlar. Yüklüyoruz arkadaşlar. Burada bekliyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Ben de tamam. Arkadaşlar uygulama eklendi. Aç'a basıyoruz. Tamam arkadaşlar, burada işimiz bitti şimdi. Tamam, atlaya basın burada. Tamam. Girdiniz arkadaşlar. Burada işimiz bitti arkadaşlar. Ama Roblox'a girmek için en önemli yerdir bura. Ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Ayarlardan ayarlar nerede? Ha. Arkadaşlar burada ee, bir dakika, diğer bağlantılar. Şimdi arkadaşlar burada özel özel D N S özel D N S olması lazım. Gizli D N S ise olmaz. Burada özel D N S olacak. Burayı da arkadaşlar şimdi buraya D N S nokta atgu nokta com. Arkadaşlar bunu yazdığımız zaman özel D N S sağlayıcı ana bilgisayar adını da işaretliyoruz arkadaşlar ve kaydete basıyoruz. Arkadaşlar şimdi e, Aptoide'den de Aptoide nerede? Şurada. Arkadaşlar Aptoide'den de buraya giriyoruz. Arama tuşunda Roblox yazıyoruz. Burada bu Roblox çıkacak. Artık bunu da arkadaşlar indirirsiniz. Video bu kadardı. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.